Selamlar gençler. Baya bir sürenin ardından YouTube'a geri dönüyorum bir süreliğine. Daha en azından şimdilik aklımda kısa bir süreliğine geri dönmek var ama tabii ki bu süre uzayabilir. Bugün ne oynayacağız? Bugün Mobile Legends'ta sizlere bazı karakterleri tanıtacağım. Daha sonraki videolarımızda da savaşlara geçeceğiz. Şimdi karakterleri tanıtmadan önce şunları söyleyeyim size isterseniz. Karakterleri detaylı anlatmayacağım. Bazı temel değerlendirmelerde bulunacağım. Çünkü yani her karakteri detaylı anlatmaya çalışırsam zaten buradaki karakterleri detaylı anlatmaya çalışırsam video 2,5 saat olur. <laughs> O yüzden kimse izlemez yani herkes sıkılır. O yüzden detaya fazla girmeyeceğim ama isterseniz yani hangi karakter hakkında detaylı yorum veya analiz isterseniz yazın yorumlara, hallederiz. Şimdi Layla'ya geçiyoruz. Layla ile başlıyoruz. Kendisi benim en sevdiğim karakterdir. Özelliği ise oyun sonunda çok uzaktan rakipleri avlayabilmesidir. Bu sayede rakip takımın oyuncuları ya arkadaş adam Edirne'den Hakkari'yi vuruyor, ben bu adama ne yapayım ya diyebiliyorlar. Rakibi çaresiz bırakabiliyorsunuz. Özellikle iyi bir tankla oynuyorsanız. Bu yüzden Layla'yı almanızı tavsiye ediyorum. Eğer 2-3 kişi giriyorsanız bir arkadaşınız da iyi bir tank oynuyorsa nişancı olarak oynayacaksınız. Tank alabilirsiniz. Diğer nişancımıza geçelim. Bruno. Bu arkadaşımız resmen sokakta futbol oynayarak adam kesen bir tip. <laughs> Yani bu biraz ilginç bir betimleme oldu ama kendisi futbolcu karakterimizdir. Birinci yeteneği ve ultisi çok ciddi hasarlar verebilirken ikinci yeteneği de hızlı bir şekilde yer değiştirmesini sağlar. Bu sayede konum almasını bilen Bruno oyuncuları çok iyi oynayabilir. Çok ciddi sıkıntılar çıkartabilir rakibe. Bu yüzden tavsiye ediyorum. Tıpkı Wanwan gibi. Wanwan da konum alabildiği zaman, doğru konum alabildiği zaman çok tehlikeli olabilen bir karakter. Ve Wanwan'ın asıl özelliklerinden bir tanesi düz vuruş vurarak zıplayabilmesi. Bu yüzden de yakalanması zor bir karakter ve düz vuruş atıp rakibin 4-1 yanında vurduğu zaman da ulti açabiliyor. Ve dezavantajlarından bir tanesi aslında ultinin zor açılması ama ultisini açtığı zaman resmen dokunulamaz oluyor. Hiçbir şekilde hasar veremiyorsunuz ve o da size çok çok sıkıntı yaratacak hasarlar verebiliyor. Lesley'e geçelim. Lesley savaşçı suikastçı olarak belirtmişler kendisini. Düzeltiyorum, nişancı suikastçı olarak belirtmişler kendisini. Lesley birinci yeteneğiyle sanırım. Birinci yeteneği olmasa lazım. Evet, birinci yeteneğiyle görünmez olup rakibinize dürtebileceğiniz önemli bir karakter. Leslie varsa rakibinizde soğukkanlı bir şekilde oynamanız gerekiyor özellikle oyun başında. Yoksa sizi birkaç saniye içerisinde hani heyecanlanıp üzerine atlamaya kalkarsanız sizi birkaç saniye içerisinde base'e şutlayabiliyor. Granger'a geçelim. Kendisi Granger ormana gidebilen bir nişancı. Uzak mesafelerden, yani orman yani nişancı olduğu için diğer orman karakterlerine nazaran biraz daha uzun bir menzili olan ve bu yüzden de diğer orman karakterlerine oyun başı sıkıntı çıkartıp hızla güçlenebilen bir karakter. Hızla güçlendiği zaman da rakibe sıkıntılar çıkartabiliyor doğal olarak. Geçelim Kimi'ye. Kimi nişancı büyücü demiş kendisi için. Bu arkadaşımızın birinci yeteneği resmen bitmiyor. Abi bitmiyor adamın yeteneği ya. Yani yeteneğin bekleme süresi yok resmen adamda. Tabii bu yüzden de rakip nişancılara çok ciddi sıkıntılar çıkartabiliyor ki bu yüzden Epic Ligi ve üstündeki liglerde kullanabildiğiniz banlama, yani yasaklama özelliğini bence bu karakter için kullanabilirsiniz. Mantıklı bir hamle olacaktır. Ben tavsiye etmiyorum almanızı. Çünkü çok etik olarak bulunan bir karakter değil. Etik bulunan bir karakter değil. Bu yüzden bence almayın ama almak isterseniz de tabii ki siz bilirsiniz. Yani net alın almayın diyemem. Tanklara geçelim. Tanklar rakibin hasarını emebilen canı yüksek karakterlerdir. Bunu söyleyelim. Altın koridorunda başlarlar. Daha sonradan nereye destek gerekiyorsa, nereye yardım gerekiyorsa oraya giderler. Geçelim Franco'ya. Franco ilk tankımız. Franco rakibini kancasıyla çekip daha sonradan onu sersemletebilen ve bu yüzden de rakibin bir karakterine önemli hasarlar verebilen bir karakter. Fakat Franco'nun dezavantajı tek bir karaktere odaklanabiliyor. Bu yüzden de diğer tanklara nazaran biraz zayıf kalıyor. Bundan dolayı pek tavsiye etmiyorum Franco'yu. Fakat Belerik'i tavsiye edebilirim. Belerick yakınına gelen birkaç farklı kahramanı yavaşlatabilen ve onlara önemli hasarlar verebilen, hasar verme özelliği yüksek olan bir tanktır. Bu yüzden de Belerik'i tavsiye ediyorum. Özellikle iyi oynayan oyuncular rakiplere problem çıkartabiliyorlar. Hylos'a geçelim. Hylos'un özelliği oyunun son seviyelerinde canının 12-13 binleri görebilmesi. Bu da özellikle rakip oyun başında kasılamamışsa rakibin abicim bir öl artık ya diyeceği cinsten bir tank. Fakat tankların kralını anlatmadık henüz. İşte karşınızda tankların kralı Tigreal. Tigreal Çok çevik bir tank ve bu çevikliğinden dolayı da çok öne çıkan bir tank. Işınlanı basıp üzerine, yani savaş büyüsü olarak ışından aldığı zaman ışınlanı basıp üzerine ultiyi bastığı zaman 3, 4 belki 5 kişiyi bir anda bir yere toplayabiliyor. 3, 4, 5 rakibini bir anda bir yere toplayabiliyor. Ve bu da savaşçı ve nişancı oynayan arkadaşlarımız için de çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bu eşleşme tabii ki rakibin istemeyeceği bir eşleşme olur. Çünkü hiçbir şey yapamıyorlar o sırada sersemletilmiş oldukları için. Bu da Tigreal'i yani rakibiniz savaşta çok üstünse, maçı alması an meselesi ise bile bir anda savaşı kaybedecek konuma getirtebiliyorlar. Destek karakterlerine geçelim. Destekler hasar emmezler. Onun yerine takım arkadaşlarına hasar verirler. Florian bu anlamda biraz zayıf kalan bir destek karakteri. Fazla hasar, fazla can veremeyen bir destek karakteri. Bu yüzden almanızı tavsiye etmiyorum. Daha mantıklı seçenekler var bence. Fakat almak isterseniz tabii ki sizin tercihinizdir. Johnson'a geçelim. Johnson arabaya dönüşebilen bir karakter. Arabaya dönüştüğü zaman içinde, yani arabanın içinde bir karakter daha alabiliyor. Bu karakter Odette olduğunda ise rakibin adeta belalısı olabiliyor. Bu yüzden rakibiniz Odette veya Johnson aldığında dikkatli oynamanız gerekiyor. Bir gözünüz haritada olmalı mutlaka. Şimdi Angela'ya geçelim. Angela savaşçı karakterlerin en seveceği, en sevdiği desteklenen bir tanesidir. Çünkü Angela bir savaşçı karakterin içine binip, içine girip savaşçı karaktere can vererek, savaşçı karakterin canını yükselterek rakibi de bu arada ufak da bir hasar bırakarak savaşçı oynayan arkadaşımıza önemli bir destek sağlıyor. Fakat desteğin kralı değil, desteğin kralı Estes. Estes desteğin kralı dememizin sebebi çok yüksek can yenileme özelliğine sahip olması. Estes öyle bir can yeniliyor ki takım arkadaşınızın canı %5, %10 seviyelerinde olduğunda bile birinci yetenek artı ulti, yani üçüncü yetenek artı birinci yetenek diyerekten basaraktan o %5-10 olan takım arkadaşınızın canını %60'lara 70'lere çıkartabiliyorsunuz. Bu da Estes'i desteğin kralı yapıyor. Gelelim savaşçılara. Savaşçılar XP ve ormanda çok etkililer. Örneğin Dyrroth gibi. Dyrroth XP koridoru göstermiş oyun ancak Dyrroth çok önemli bir orman karakteridir. Ormana Dyrroth'la gitmenizi tavsiye ederim. Ormanda harika işler yapar. Oyunun başında oyunun en güçlü birkaç karakterinden birisidir. Belki de en güçlüsüdür diyebilir miyiz? Yani en güçlüsüdür demek biraz kesin yargı olur ama en güçlülerinden bir tanesidir diyelim. Bu yüzden de almanızı tavsiye ederim. Martis'e geçelim. Martis yani oyun başı, oyun ortası, oyun sonu, her dönem oyunun en güçlülerinden bir tanesi. XP göstermiş. Evet, XP koridorunda adeta koridorun içinden geçebiliyor ama ormanda da çok çok ciddi hasarlar bırakabiliyor. Çok çok ciddi etkiler bırakabiliyor. Rakip üzerinde ciddi hasarlar verebiliyor rakibimize. Bu yüzden tavsiye ederim. Yu Zhong'u geçelim. Namı değer Ejder Adam. Yu Zhong az önce bahsettiğimiz Martis ve Dyrroth'tan farklı olarak ormanda aşırı iyi değildir, çok iyi değildir. Fakat XP koridorunun en güçlü 3 karakterinden bir tanesidir diyelim. Dyrroth ve Martis'in fazla gerisinde kalmayacaktır eğer iyi oynayabilirsiniz. İyi oynaması zor bir karakter fakat iyi oynarsanız da rakiplerin belalısı olabileceğiniz dehşet bir karakter diyebiliriz. Bu yüzden de hani bir deneyin antrenmanlarda, yani botlara karşı klasik maçlarda falan deneyin. Kendinizi geliştirin, bir 50-60 maç klasik maçlarda oynayın sadece da Yu Zhong'la. Sonrasında eğer iyi oynayabilirseniz sıralı da oynamaya başlarsınız Yu Zhong'u. Akai'ye geçelim. Kendisi pandamız olur. Tank gösterilmesine rağmen oyun tarafından tank özelliklerine sahip olmasına rağmen harika bir şekilde ormana gidebilir ve ormanda harika işlere imza atabilir. Bu pandamız. Bu Akai isimli pandamız ormanda etkili olduğu için ve tank olabildiği için de, yani tank karakteri olmasına rağmen ormanda etkili olabildiği için de takım savaşlarında önemli bir etkisi vardır. Çünkü yani takım arkadaşlarınız dolaşım koridoruna Estes aldığı zaman, siz de Akai ile orman gittiğiniz zaman rakibiniz bir tank ve bir destekle uğraşmak zorunda kalır. Ki bu da rakibimizin istemeyeceği eşleşmelerden bir tanesi olur. Cici'ye geçelim. Oyunun en yeni kahramanlarından bir tanesi.
Çok hızlı ve ciddi hasarlar verebiliyor. Bu kadar hız ve bu kadar yüksek hasarda GG özel yapan bir şey. Özel yapan bir durum. Bu yüzden GG almanızı tavsiye ederim. Nolan kendisi Layla'nın babasıdır. İlk başta bahsettiğimiz karakter olan Layla'nın babasıdır. Ben fazla oynamadım. Fazla oynayanı da görmedim. Ama iyi oynayabilen insanlar tabii ki var. Ve bunlar da o kişilerde çok iyi bir karakter olduğunu söylüyorlar. Eğer isterseniz Nolan hakkında detaylı bir video hazırlarım. Harley'e geçelim. Bu arada ufaktan büyücülere geçeceğiz. Fakat Harley ile geçişimizi yapalım. Harley ormana gidebilen bir büyücü. Yani bu ne demek? Büyü hasarına sahip ve ormana gidiyor. Diğer orman karakterlerinden daha uzun menzili var. Tabii ki bu da tıpkı Granger gibi kendisine büyük bir avantaj, rakip ormancılara büyük bir dezavantaj sağlıyor diyelim. Ve orta koridora geçelim. Orta koridorda Odette var. Odette ile başlıyoruz. Odette yani Johnson'un kız arkadaşı gibi bir şey resmen. Bu arkadaşımız özellikle ultisi çok etkili. Ultiyi bastığında tek yapması gereken yerinde sabit kalmak. Bunu yaptığı zaman da geniş bir alandaki bütün rakiplere çok çok ciddi bir hasar verebiliyor. Bu sayede de oyunun en önemli karakterlerinden bir tanesi haline geliyor Odette. Oyunumuzun ağır ablasına gelelim. Aurora. Aurora oyunun en eski karakterlerinden bir tanesi ve bu kadar eski olmasına rağmen hala da işe yarayan bir karakter. Rakip kahramanları dondurarak onlara uzun süreli stun dediğimiz dondurma etkisi yaratabiliyor. Yani yerine sabitleme diyebileceğimiz bir etki yaratabiliyor. Biz buna stun diyoruz oyunda. Yani o stun'ı yediğin zaman gidin bir çay için gelin yani. Çünkü nasıl olsa stun'ınız bitene kadar ölmüş olursunuz. Hiç değilse ölümünüzü izleyeceğinize gidin bir çay için gelin. Şaka bir yana etkili bir karakterdir. Tavsiye ederim Aurora'yı. Layla'ya geçelim. İsminden de anlayabileceğiniz gibi Layla, Layla'nın annesidir. İyi oynayabilen çok çok iyi oynar. İyi oynayamayan da çok kötü oynar. Bu yüzden bilemiyorum. Size kalmış. Nana. Nana birinci ya da ikinci yeteneğiydi. Tam hatırlamıyorum hangi kaçıncı yeteneği olduğunu. Bayağıdır oynamadım çünkü. Fakat o yeteneklerinden bir tanesi rakibi belli bir alandaki rakipleri tamamını kediciye, küçük kediciklere dönüştürebiliyor. Ve buna Odette de dahil. Johnson da dahil. Johnson arabasıyla geldi. Birine vurdu. İçinden Odette çıktı. Nana o kediciye dönüştüren skillini, yani yeteneğini kullandığı an hem Johnson hem Odette küçük kediciklere dönüşüyorlar. Ve Odette'nin ultisi de resmen bir hiç oluyor. Son karakterimize Vexan'a geçelim. Bu arada bu sebeplerden ötürü rakip Odette Johnson aldıysa Nana almanızı tavsiye ederim. Vexen'e geçelim. Son karakterimiz ultisiyle savaşa resmen 6. bir adam çağırıyor. 5'e karşı 5 savaşlarda 6. bir adam rakibin pek istemeyeceği bir şeydir. Bu yüzden de Vexen'e da tavsiye edebileceğim karakterler arasında. Evet, artık ufaktan vedalaşma vakti arkadaşlar. Sonraki videolarda savaşlarımız olacak. Tabii ki dediğim gibi eğer istediğiniz kahramanlar olursa, yani özellikle detaylı bir şekilde istediğiniz kahramanlar olursa yorumlarda belirtin. O kahramanı yani özel olarak detaylı şekilde 20-25 dakikalık video şeklinde anlatırım. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.